Daha 18'indeyim İbo. Nasıl yiğit, nasıl delikanlıyım. Daha 18'indeyim İbo. Koskoca bir ihtilal atlatmışım. Sakallarım çıkmış tam ve eksiksiz. Bir resim çektirmişim hatıra diye. Sakal bu. Nasıl bekledim sen de bilirsin. Babam tıraş olmuş, canım çekmiş de öylece beklemişim 18 sene. Biz çabuk büyüdük, hayat öyleydi. Daha çocuk olmadan adam olduk biz. Kavgada kırıldı burnumun solu, façamızı çizdiler, rezil olduk biz. Arabesk müzikler dinlemişiz İbo. Sevmişiz, sevgimizi diyememişiz. Okul duvarına adını yazmış, bir kalbin içinden ok geçirmişiz. Mahallenin kızlarını hep biz korumuş, namus deyip başımız önde geçmişiz. Ne bir kıza bakmış, ne baktırmışız. Kapı önlerinden hep sessiz geçmiş, ezanda müziği kapattırmışız. Daha 18'indeyim İbo. Sadece genç değil, delikanlıyım. Hem nasıl platonik, hem ne aşığım. Onun dar sokağına öylesi mahkum, o kaldırım tozuna ne aşinayım. Daha 18'indeyim İbo. O hiç benzemiyor 17'sine. Hukuk özgürsün diyor. Bir adım reşit olmuş. Ehliyet cebimde gıcır duruyor. Abim de 74 tosbağa almış. Arabayla giriyorum o dar sokağa. Camımdan ucuz müzik düşmüyor artık. Orson Welles dinliyorum, Frank Sinatra. Acı duygularım kalmamış artık. Abartmışım İbo, 18'deyim. Öyle artık eve meve gitmez olmuşum. Bir bekar evinin bodrum katında reşit kimliğimle özgür olmuşum. Bir ev sahibim olmuş. Adıma faturalar. Evimin duvarına şiir yazmışım. Hafta sonu gelmiş diskoya değil, evimin salonuna koltuk almışım. Daha 18'indeyim İbo. Sesim kişilik olmuş, yumruğum demir. Ne diyorum sana? 18 İbo. Bu sadece takvimde bir yaprak değil. Babam deli olmuş gittim gideli. Anama çıkışırmış şımarttın deyi. 18'indeyim, memurum, delikanlıyım. Gözüm görmez olmuş artık kimseyi. İyi de dövüşüyorum, siyah kuşağım. Daha 18'indeyim boru mu İbo? Babamdan apayrı yeni kuşağım. Babamla anlaşmamız olur mu İbo?
Gecekonduda geçmiş tüm çocukluğum. Özenmişim, bakmışım apartmanlara. Her bayram dikmenlere ayak sürmüşüm, şekerler doldurmuşum avuçlarıma. Daha 18'indeyim İbo. Geleceğe dair umutlarım var. Ortaokul çağlarında yıkılmışım ben. Akranlarımdan bile ayrı dünyam var. Sahaflar çarşısından kitap almışım. Oturmuş okumuşum hep gündüz gece. Bütün toplantılarda hep söz almışım, hatipliğim düşmüş bütün dillere. Dedim ya, genç değil delikanlıydım. Torba taşıtmadım hiçbir teyzeye. Otobüslerde yayılıp hiç oturmadım. Yer verdim benden bile biraz büyüğe. Çaycılık yaparken mankenlik yaptım. Nefsimi çürüttüm beyaz önlükte. Girdiğim maçlarda derece aldım, babama gönderdim o sever diye. Sağ sol davalarına hiç bulaşmadım. Benim sevdalarım ütopyadandı. Hiç kimseyi fikrinden yargılamadım. Benim kavgalarım haksızlıktandı. Sevdalarım olmuş gelip geçici. Kimsenin namusuyla oynamamışım. Bizim kitabımıza uymamış belli. Bu yüzden hepsinden yara almışım. Hiç kimseye zararım olmamış İbo. Bir anamı üzmüşüm, naçar kalmışım. Anam etme oğul dellenme demiş, anamı naz makamından çok kullanmışım. Doğru yerde yanlış adam olmadım İbo. Yanlış yerde doğru adam oldum ben. Bırak düşmanıma düşman olmayı, düşmanıma bile dost olmuşum ben. Ne yaparsan bugün kendine İbo. Günahların da senin, sevapların da. İster kale al beni, istersen alma. Kavgaların da senin, sevdaların da. Bunlar masal değil, yaşamdı, anla. 18, özel bir tarih her yaşantıda. Özgürlük, ehliyet, hepsi bir kında. O günden burnumda kırık var hala. Bir de sakalımda eskiye inat, 3 tane beyaz çıktı. 3 dertli nokta. Özet şu ki 18 dertliydi İbo. Özet şu ki 18 zevkliydi İbo. Özet şu ki 18 insan ömründe bir daha 18 olmuyor İbo. Bir daha 18 olmuyor İbo. İyi geceler Ankara.